Herkese merhaba. Biliyorsunuz fındığımızı topladık. Üfleme yöntemiyle harmanımızı yaptık. Belki harmanda gece sizi gösteremedim. Harmanda çıkan fındık zürüflerimiz burada. Ve harmandan sonra fındığımızı açtık. Şöyle göstereyim. Taş, toprak, ne var ne ararsanız hepsi fındığımızın içinde. Biz normal şartlarda, eski fındıklar da var tabi. Biz normal şartlarda makine tutacaktık. Amcamın kafasına yatmadığı için makine olayı, biz de artık eski sistem fındığımızı temizlemeye karar verdik. Burada amcam, burada görmüşsünüzdür yakından, daha da böyle gösterelim. Bakın fındığın çoğunda toprak var. Çoğunda böyle toprak var. Bunların ayıklanması gerekiyor. Eski fındıklar var. Biz şimdi ne yaptık? Şöyle gösterelim. Nerede benim bakırım? Uygulamalı olarak göstermek en mantıklısı. Kediye bakın. Hiç rahat durmuyor. Bunun tarihi ne kadardır amca? Kaç yıllıktır bu?
Ne?
Kaç yıllıktır bu?
30'dan fazla. 40.
40 yaşında fındık eleğimiz var. Buradan bu şekilde akıtıyoruz fındığımızı. Hemen şu altı görüyor musunuz? Bir tane daha yapalım beraber. Şu taraftan çekersem daha iyi. Biraz da yakınlaşalım alta doğru.
Görüyorsunuz ince toprakların hepsini bu şekilde bu elekten atıyoruz. Aynı zamanda ufak fındıklarımızı da, hani randımana zarar verecek fındıklarımızı da atıyoruz. Aslında bizim burada ufak fındıklarla işimiz yok. Esas işimiz şu pislikte. Bu pislikler bir an önce fındıktan ayrılması gerekiyor. Daha sonrasında elimizle buradan işte eski fındıkları, şöyle büyük toprakları ayıklıyoruz ve temiz hale getiriyoruz. Sabahtan beri amcam yapıyor burada, onu göstereyim. Şimdi buradaki yığını gördünüz. Buradaki yığındaki durumu ve buradaki yığındaki durumumuz da bu şekilde. Bakın bir tane toprak yok. Hem makineden ince şeyleri alıyoruz, toprakları, kalınları da ve eski fındıkları da bunun içinden alıyoruz. Gayet de tertemiz oluyor. Daha sonrasında inşallah kendimiz çuvallayacağız. Çuvallarımız burada hazır. İnşallah beklentimizin üzerinde olur. Tek duamız, tek temennimiz bu. 40 yaşındaki eleğimiz iş başında. Bunu uzun yıllar sonra kullanacağım hiç aklımın ucundan bile geçmezdi. Ama nasipte varmış. Üfleme ile fındığı topladığınızda bu tarz handikaplar oluyor. Bunlar aslında makineyle de birbirinden ayrılabiliyor ama o makineyi de bulmanız gerçekten kolay değil. Çünkü saatlik ücreti 2000 liraymış. Aynı fındık alan kişi ayarlamış bizim komşularımıza. Biz de alacaktık ama amcamın pek içine sinmemiş. İşte tam ayıramadığını söyledi. Fazla adam gerektiğini söyledi. Yaklaşık bize 4-5 bin lira gibi bir rakama mal olacağını söyledi. O yüzden dedi biz dedi hafta sonu beraber yavaş yavaş yapalım dedi. İlk etapta bugün burayı bitiririz gibime geliyor. Burada o kadar toz toprak yok. Bu birazcık daha erken bitebilir. Yarın inşallah nasipse orayı bitiririz. Şöyle yığına gidelim tekrardan. Size göstereyim. Yani üflemeyle topladığınızda karşılaşacağınız durum bu arkadaşlar. Görüyorsunuz her yer toz, toprak, böyle kavçak. Bu kadar fındık olma ihtimali yok. Biz şimdiye kadar hiç böyle büyük bir harman yapmamıştık. Yığın burada devasa boyutta. Şurada da ufak bir yığınımız var. Buraları Allah'tan üfleme makinemiz olduğu için daha sonrasında üflemeyle devam edeceğiz. İşimiz çok. Fındığın aslında en ağır kısmı bitti. Bu da detay kısmı. Dolduruyoruz.
Ve boşaltıyorum. Şimdilik ben çalışmaya devam edeceğim. Çuvallama esnasında görüşmek üzere. Evet, artık sonlara geldik. Üflemeyle topladığımız yeri bitirmek üzereyiz. Görüyorsunuz çıkan toprağı şöyle elekle elememiş olsak bu toprağı tek tek ayıklamak zorunda kalacaktık. Bir tek burası değil, biz farklı farklı yerlerde de yaptık. Onları da göstereyim. Şöyle el arabasının içinde de var. Şurada yine az bir yığınımız var. Yine şurada da var. Ve kız kardeşim, eşim, amcam ayıkladıkları toprak. Görüyorsunuz. Fındığın içinden çıkan toprak. Gayet güzel iş yaptığımızı düşünüyorum. Görmüş olduğunuz üzere bir yandan da çuvalları dolduruyoruz. Çuvallarımızın içinde topraktan eser yok. Allah'a şükür bu sene deliğimiz yok. Yani bir taneye rast geldik. Onun dışında da deliğe rast gelmedik. Bu sene kendimiz 10 kişi 10 yevmiye yaklaşık 1200-1300 kilo fındık toplamış sızdır diye tahmin ediyorum. Allah bereket versin. Fındığımızın kalitesi güzel. Şöyle bir tane kıralım bakalım.
Güzel de kurumuş maşallah. İnşallah istediğimiz fiyatlara satabiliriz. Daha öteki brandamız var ama o üflemeyle topladığımız bir branda değil. Onu daha sonraki bir günde yapacağız. Bizim için baz aldığımız nokta üflemeyle ne kadar topladık, ne kadar pislik çıkardık. Bu videomda onları size göstermeye çalıştım. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur. Çünkü aşama aşama göstermek isterim. Bazılarınız diyecektir ki ya bu kadar az fındık mı toplanır üflemeyle? Vallahi arkadaşlar biz o kadar seri fındık toplayan insanlar değiliz. Yani elimizden geldiğince işte birazcık vakitsiz gittik. Öğlen mola verdik. Bayağı mola verdik. Dinlenme gereği duyduk. Belki bazılarınız belki bu 10 yevmiye ile 2 ton fındık toplamıştır üflemeyle veya 3 ton. <laughs> Allah size güç kuvvet versin. Bizim gücümüz bu kadar yetti. Neyse ben son şeylerimi doldurayım. Bir iki bakırlık işim kaldı. Ondan sonra da geri kalanını çuvallarız. Bugünlük işimizi bitiririz. Evet, sonunda işimizi bitirdik. Görmüş olduğunuz üzere bir el arabası dolusu pislik temizledik. Bunlar bizim elekten geçenler. Elekten geçmeyenler ise şurada. Onlar birazcık daha iri taneli, şöyle gösterebilirsem. Şöyle iri taneli. Onları da elle ayıkladık. Elek bayağı işimizi gördü. Biz aslında makineyle ayıklatmayı düşünüyorduk. Birazcık maliyeti yüksek geldi. Aslında bana çok yüksek gelmedi ama bizim belki yarım saatte işimiz bitecekti. Ama bitmeyebilirdi. Çünkü iki adam daha alacaktık. Yaklaşık belki bir saat yine belki bulurdu veya bulmazdı. Bize yaklaşık 4000 liraya mal olacaktı. Biz o fındığı bir gün uğraştık. Sabah 8'de geldik. 4 kişi. Ben eledim. Onlar ayıkladı. Sonra ben çuvalladım. Kız kardeşimle, eşimle işimizi bitirdik. Çok şükür. Makine için amcamın yorumu aslında işte o makineyi çağıracaktık. Onun videosunu paylaşmayı düşünüyordum.
Amcam dedi ki ya dedi makine böyle tam performanslı eleme yapmıyor dedi. Topraklar kaçabiliyor dedi. Fındıklar kaçabiliyor dedi. O yüzden de pek içime sinmedi dedi. Bir de dedi makine çabuk dolduruyor dedi. Biz de iki kişiyiz. İki kişi daha olması lazım dedi o işin başında dedi. İki tane de adam tutmak zorunda kalacaktık. Haliyle bu da bizi <laughs> bir maliyete itecekti. Neyse ailecek hep birlikte bitirmiş olduk. Diğer kısımda öyle bir toprak falan yok. Yine eleme yapacağız ama toz var sadece. Onu genelde işçiye toplatmıştık. Bizim için sıkıntılı olan yer burasıydı. Üflemeyle biz çok performanslı çalışamamışız. <laughs> Onu söyleyeyim. Aslında keşke tabii fındık çok olsaydı belki daha çok fındık getirecektik ama fındık o kadar fazla yokmuş demek ki. Allah bereket versin. İnşallah sizler de böyle bu videoyu izlerken nostalji aletimiz <laughs> fındık eleme, şöyle onun da yanına gideyim. Yani amcam dedi ki şöyle 40 yıl senesi var dedi şu aletin. Hakikaten şöyle gösterebiliyor muyum? Evet, gösterdim. Yıllar önce biz bu aleti çok kullanıyorduk. Çok yıllar önce. Sonra bıraktık. Bu sene de ihtiyaç duyduk. Komşumuzdaymış. <laughs> Babam vermiş. Biz sonra öğrendik. Sağ olsun o da getirdi. Biz de nerede diye düşünüyorduk. Meğersem komşumuzdaymış. Artık fındık eleme <laughs> aletimizi de aldık. Bundan sonra onunla devam ederiz. Gerçi bir dahaki sene üfleme yapmayacağız ama bakalım hayırlısı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Böyle faydalı içerikler üretmeye devam edeceğim. Arada kaçamak yaparız. <laughs> Farklı şeyler de çekeriz. Ama genelde sizlerin faydasını dokunacağı içerikler çekmeye özen gösteriyorum. Şimdilik tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.